Hadi bakalım. Hadi in bakalım.
Hoş geldiniz.
Aldım bunu. Hadi gel anneciğim. Ablacığım.
Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk. Gel anne gel.
Ah ah anneciğim, anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Ah neler yaşamışsınız. Öyle anne şurama oturdum, mide ilacı aldım resmen yani. Neyse. Sen buz gibi olmuşsun annem, üşümüşsün, ellerin buz. Ah ben o abimle kahramanı bir göreyim de. Benim bir karşıma çıksın onlar, bir çift lafım var.
Eksik olmayın, bize evinizi açtınız yavrum. Yani bu zor zamanda yetiştiniz.
Kıyamam ben sana.
Enişte ya. Ya sen nasıl bir kralsın ya? Bizi öyle bir halden kurtardın ki. Çocuklarla perişan olduk sabaha kadar.
<laughs> Ya. Dedim ama sana değil mi anneciğim? O çocukların hiçbiri sana bakmayacak. Benim elime kalacaksın demedim mi? <laughs>
<laughs> Niye öyle diyorsun ki enişte ya? Ne biçim laf o şimdi? Ben onun oğlu değil miyim? Hayatta yalnız bırakmam onu.
Oğlum senin kendine hayrın yok. Neyse hadi, hadi geçelim işte.
Hadi.
Üşümeyelim.
Gel anneciğim.
Aa, Çınar'cığım o taraftan değil yalnız. Siz burada kalıyorsunuz.
Nasıl yani?
Siz müştemilatta kalıyorsunuz ablacığım. Ya görüyorsun değil mi olanları? Yani çoluk çocuk hepsi birlikte sokakta kalmışlar resmen. Ay az kişi de değiller ki. Hay Allah. Ben de diyecektim ki.
Sakın Menekşe. Sakın eve alalım falan demeyeceksin değil mi?
Ay yok canım. Ben şeyi söyleyecektim. Hani müştemilat var ya. Orayı mı acaba yerleştirsek diyecektim.
Ya, olabilir tamam. Bizim hayatımıza dahil olmasınlar da.
Ay yok. Ona ben zaten başta müsaade etmem. Yani biliyorum hayatım senin de iş toplantıların, davetlerimiz var. O yüzden...
Tamam Menekşe tamam uğraştırma beni bunlarla. Gönder şoför gelsinler.
Koraycığım sağ olsun, onların ayrı yerleri olsun, rahat etsinler dedi. Ben Belkıs Hanım'la konuştum. Sen elini hiçbir şeye sürmüyorsun anneciğim. O size yardımcı olacak. Yalnız orada Koray'ın ıvır zıvırları var. Bakarsınız halleder o. Hiç merak etme. Orada bir tane de kanepe olacak hatırladığım kadarıyla. Bir bakarsınız, eğer beğenmezseniz biz onu yenileriz değil mi Koraycığım?
Okey, fark etmez.
Hah, bak canım kocam benim. Hiç kırmaz karısını. Anne, sen damadına pek kıymet vermedin ama bak görüyorsun benim kocam bir tane.
Sağ ol oğlum.
Hadi Menekşe hadi. Hadi geç kalıyoruz.
Ay bizim bir davete yetişmemiz gerekiyor. Ya kusura bakmayın, acil hazırlanmamız lazım. Bak tekrar söylüyorum, bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen Belkıs Hanım'a haber verin, tamam mı? Hadi siz keyfinize bakın, sonra zaten görüşürüz. Öpüyorum.
Sağ ol abla. Gel. Anne bu ne ya? Ablam bunu mu layık görüyor yani bize? Yani orada koskoca evi dururken bunu mu layık görüyor ablam bize?
Ne bileyim evladım ben, ne bileyim. Ne diyeyim? Geç bakayım şöyle.
Anne bu ne? Ya hayvan bağlasan durmaz burada. Ya bu ne ya?
Nasıl toparlanır ki burası?
Ah, anneciğim ya. Anneciğim ya. Demiştim işte ben sana sattırmayacaktın evi. Ne yapacağız şimdi yani? Nerede kalacağız? Ha, burada mı kalacağız?
Temizleriz amca. El birliğiyle hallederiz.
Aynen öyle babaanne. Hallederiz bir şekilde. Toparlarız, temizleriz. Merak etme sen.
Babaanne, bu gece senin yanında yatabilir miyim?
Tabii yatabilirsin canım benim.
Üzülme babaanne, tamam mı?
Hallederiz, merak etme, tamam. Halledeceğiz.
Ne oluyor ya? Benim başım kel mi? Bana niye sarılınmıyor?
Gel hadi gel.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.